Hepinize merhaba arkadaşlar. Mükemmel bir videoyla karşınızdayım bugün. Etkinlikler kısmına geldik. Bugün puan ustası etkinliği var. Puan kasacağız yani. Çok hızlı ve seri puan kasma taktiği göstereceğim bugün sizlere. Şimdi bunun için bize sadece on beş zümrüt gerekiyor. Bakın şuradan on beş zümrütümüzle üç kat puan takviyesi alıyorum. İsterseniz altı kat puan takviyesi de alabilirsiniz ama bu tür şeylere gerek yok. üç kat puan takviyesiyle yüz seksen puan çok rahat kasılabilir. Ondan dolayı şuradan üç kat puan takviyemi alıyorum seri bir şekilde. Şuradan iki kat taraftarımı alıyorum. Geri markete dönüyorum. Ben alıyorum bunu sadece. Siz almanıza gerek yok. İster alın ister almayın. Bunlar önemli değil. Puan gerek. Bize üç x puan gerek. altı tane de biletimiz varmış. Hemen maçımıza serice başlayalım. Nerede burada taktik demeyin. Maçımıza başlıyoruz şimdi. Taktik kısmı maçtan sonra önümüze çıkacak. Orada göreceksiniz zaten. Şimdi güzel. bir sıfır maça önce başladık. Ne oldu? Kanka hadi oynasana. Bu niye dondu? Oo, ping var, ping var. Hadi be kanka. Güzel. üç sıfır oldu. Hadi kanka. Oo, güzel. Arkadaş süper gücünün birini burada harcadı. Devam ediyorum. dört bir. Bu maçı buradan zor çevirir diye düşünüyorum. Niye zıpladım bilmiyorum ama zıpladım. Ama ben çok sert ping giriyor. Siz de zaten görüyorsunuz onu şu anda. Geldi. Golümüzü de attık. Pinkli pinkli oynuyoruz. Umarım şimdi yine iyi. İleride başımıza bu ping bela olmaz. Güzel. yedi iki oldu. İşte pingten dolayı geç yaptı. Kardeşim hadi lütfen. sekiz üç. Allah'tan karşımdaki adam karakteri iyi değil. dokuz üç oldu. Abi hadi kendine gel. Ne yapayım? Ne istiyorsun?
dokuz dört yaptı adam durumu. Hadi dostum. ona dört oldu durum. At kanka, yapacak bir şey yok ona şu an. iki yüz elli de olmazsın sürekli. Sürekli iki yüz elli de olmazsın. İn biraz bari. Neyse, maçımızı pinkli falan bitirdik. Bakın şimdi arkadaşlar. Burada önemli olan nokta bu iki x puan geldi ya bize. Video izleyip iki x puan alacağız. dokuz puan yerine on sekiz puan alacağız. Şimdi videomu izleyip geliyorum hemen. Bakın videoyu izledim, on sekiz puan oldu. Şimdi diğer maça geçmiyorum. Hemen çıkış yapıyorum. Tamamen çıkış yapıyorum. Oyundan çıkıyorum. Hiç videoyu kesmiyorum. Size gösteriyorum. Geri kafa topu ikiyi açıyorum. Açtım oyunumuzu geri. Yüklensin. Şimdi burada tekrar kazandığımız zaman bize geri puan kısmından iki x izleme verecek arkadaşlar. Yani bu sayede puan kısmın, kısmında altı kere diyebiliyorum. beş ya da altı kere iki x izleme şansımız var. Hani bu on sekiz puanla çarparsanız onu zaten direkt çok yüksek bir puan olduğunu göreceğiz. Hadi. Güzel. Hemen ödül gelmiş. Geç bunu direkt oyunumuza. Bu karaktere şey takılıyor mu? Bir saniye kanka. Pardon. Şapka takılmıyor değil mi? Takılıyormuş. Şeyden geçtim diye o zaman. Titan Türk. At ok göz. Hadi kanka. Tamam. Gol girdi o. Güzel. Güzel. bir bir yaptı arkadaş. Hadi. iki bir yaptık. Süper. Şu top dedim. Kaçırdım da geri yakalayabildim mi? Şaşırdım ya. Oo, üç iki yaptı arkadaş durumu. Kanka o iş öyle olmaz ya. Şöyle atayım ben. üç üç yapayım durumu. Ne sen yorul ne de ben üzüleyim. Ben girdi sandım.
Hadi dostum bak, videodayım. Şu an bunu bu şekilde halletmemek gerekiyordu. Allah adama dedim atarım dedim de. Oo. Ya bu yanlıştı işte ya. Bunu hiç sevmiyorum. Ben normalde bunu yapmam. Abi video çekeceğiz. İçinden geçtin ya. Arkadaş bizi yendi. Arkadaşı tebrik ediyorum. Ama ben oyunuma devam ediyorum. Bakın gelmedi. iki x'imiz gelmedi. Hemen ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Bunu da göstermiş olalım bari. Hemen devam ediyoruz. İkinci maçımıza geçtik. Bunu yenersek inşallah. Arkadaş böyle bir donma var. Videodan kaynaklı değil arkadaşlar. O, bu bilgisayardan kaynaklı. Neden olduğunu bilmiyorum ama bir donma var. Gökhan kardeşimize de buradan başarılar diliyorum. iki bir yaptık. Güzel. Ya şu aşağıdan niye zıplıyorum atılınca ya? El alışkanlığı olmuş. Aslında çok yanlış. Sürekli zıplamak falan hiç iyi şeyler değil. dört iki yaptık. Abi hemen gir zaten. M S girmezse olmaz. Pink, Pink benden uzak durur musun kardeşim? Şu an maçtayım. Pink'ciğim uzak durur musun lütfen? Güzel. beş üç, altı üç oldu durum. Evet. yedi üç yaptık. Süper. sekiz üç oldu. Devam edelim. dokuz dört yaptı arkadaş. ona dört oldu. on bir dört. Evet. Bilmiyorum arkadaşın amacı ne ama. Şimdi puana iki x gelecek arkadaşlar. Hadi dostum hadi. Ne videosuymuş ya. Geç hadi. Geçeyim şuna.
Bakın şimdi. iki x nereye geliyor? Yine puanımız, puanımıza geldi. Hemen videoyu izleyip dönüyorum. Şimdi on sekiz puanımızı aldık. Hemen çıkış yapıyoruz. Tekrar teklif için teşekkür ederim. Çıkmak istiyor musunuz? Evet istiyorum. Kafa topu iki tekrar açtık arkadaşlar. Bakın beş kere bu işlemi yaparsak doksan puan kazanıyoruz. altı kere bu işlemi yaparsak tam yüz sekiz puan kazanıyoruz. Yani bu kadar seri puan kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dört beş saatte bir bu olay gerçekleşiyor. Yani iki x puan alabiliyorsunuz dört beş saatte bir. Gün içerisinde dört beş kere bunu yaptığınız zaman yaklaşık dört yüz beş yüz puan kasmış oluyorsunuz zaten. Yanlış bastım şeye. Süper güce. Basamadım yani. Güzel. bir bir yaptık durumu. Şu zıplama olayını bir kendim halletmem lazım. Hadi dostum. iki iki durum. Hayır. Hayır. Onu yiyemem. Kusura bakma. Atmayı düşünüyordum, atamadım. Da attım. Nerede bu mu? Ben o, o sandım ya. Kötü oldu. beş üç oldu. Hadi dostum. altı üç oldu. Devam ediyoruz. Güzel. Şimdi arkadaşlar soracaksınız. Bu mobilde de mi böyle? Aynen arkadaşlar. Mobilde de böyle. Aynı şekilde. Orada da oyunu kapattığınız zaman, tamamen kapattığınız zaman, geri girdiğiniz zaman sizi puanda iki x puanınızı bu şekilde alıyorsunuz arkadaşlar orada da. Evet. Top sepet ödülümüzü alalım ilk önce. Ki zaten o verecek.
Aldık. Güzel. Hemen videomu izleyip geliyorum. Bakın arkadaşlar on sekiz puanımız oldu yine. Hemen tekrardan çıkış yapıyoruz. Oyundan tamamen çıkalım. Evet, çıkış yapmak istiyorum. Tekrar giriyorum. Oyunumuz açılıyor tekrardan. Teklifler gelmeye devam ediyor. Hemen devam edelim. İlk ucuklar. Atatürk'e takımından. Oy. Zaten dokunsaydım yine goldü. Kendimi bu şekilde teselli edeyim bari. Güzel, iki bir yaptık. Güzel, üç iki oldu. Yanlış zamanda bastık. Yetişemedik daha doğrusu. Şimdi benim süper güçlerim o kadar gelişmiş olmadığı için arkadaşlar çok da hani kullanmak istemiyorum açıkçası. Hadi. Hadi dostum. Sen verirsin o golü bana. Vermedi. beş dört oldu. Hadi. Zıpla dedim. Arkasına çarpar diye düşündüm de olmadı. Güzel, beş beş yaptık durumu. Hop, süper. altı beş oldu. Orada donduralım. üç saniye falan kaldı. Bakın süper güçlerim o kadar kötü ki üç saniye bile durmadı yani. Az kalsın kaybediyorduk maçı. Hemen videomu izleyip geliyorum. Bakın arkadaşlar on sekiz puanımızı aldık. Tekrardan çıkış yapıyorum.
Oyna. Hemen kullan. Enerji içeceğini de. Devam. Alpay altmış bir altmış iki elli beş. B J K bin dokuz yüz üç. Adam bayağı sağlam bir adam benziyor. Takımı da sağlam gibi duruyor. Kendi de sağlam gibi duruyor. Bakın hemen golü yedik zaten. bir bir oldu. Durumu bir bir yapabildik. iki bir oldu. Kanka niye sinirleniyorsun? üç bir oldu. dört bir oldu. Güzel. dört iki oldu. dört üç yaptı arkadaş. Benim için iyi bir şey değil. beş üç oldu. Yanlış zamanda sıçradım ya. altı dört oldu. Güzel. yedi dört oldu. Tamam tamam. Yanlışlıkla var. Sakin. sekiz dört oldu. Alpay kardeşimize buradan otuz birinci saniyede dokuzuncu golümüzü attık. Arkadaş çıktı. Devam edelim. Hadi iki x var. Güzel. Videomu izleyip dönüyorum. Şimdi arkadaşlar oynadığınız karaktere göre oynayış tarzınız da değiştiği için, bu karakter de yeni olduğu için daha ilk maçlarımı yapıyorum şu anda sizle beraber. Ondan dolayı fazla bir şey beklemiyorum açıkçası. Bir tane kaybettik. Normal. Ya otuz dakika olmamıştır da bu kontrol edelim marketten. Yine de daha yedi dakikası var. Yani üç maçlık zamanımız var minimum. altıncı oyunumuzu oynuyormuşuz şu anda.
Oo, buz adam. Karakterin ismini bilmiyorum ama çok seri vuruyor ya. Çok sert vuruyor hızlı. Şut çekiyor. Bakın gördünüz yani. Anlatmaya gerek yok. Dedim dedim inanmadınız. Ne oldu şimdi? Hadi. Girdi sandım ben. Vallahi. iki bir yaptık. Güzel. Aa, yanlış zamanda sıçradık. üç iki yaptık. Süper. Bir fark açma şansım olursa daha güzel olacak. Hadi dostum. Adam hızlı ya. dört iki yaptık. Güzel. Gelen topa karşılıklı vurunca daha sert gidiyor. Şut aklınızda bulunsun. Bu adam da arkadan yemez herhalde golü. Tamamen savunma yapıyorum. Adam da farkında, büyük ihtimalle ona sinir olur. Yedi. Arkadan da golü yedi yani. Ama dedik dedik ne oldu, inanmadı şimdi. Güzel. Beşinci maçımızı da kazandık. Kazandığımız beş maç oldu bu. Değil mi? Hemen videomu izleyip geliyorum. Videomuzu izledik. Şu karaktere de bir bakalım. yetmiş yedi günündeymiş. Hemen çıkış yapalım. Devam edelim. Biletimiz yokmuş. Hemen şu market bize şey gelmişti. on beş dakikalık sınırsız bilet. Nerede o? Evet. Hemen kullanalım. Hadi bakalım. Son sürat. Devam edelim.
Emre sıfır altı. sıfır altı T. Fenerbahçe. Ama takım olayı pek şey değil ya. Ben takım tutmam arkadaşlar. <clears throat> Ben şeylerdeyim. Hadi. Yani. Adam çok güzel oynuyor bu arada. Ben beğendim oynayışını. Yani haybeye zıpladım ama. Tuttuk herhalde iki üç kere. Güzel, dört bir yaptık durumu. beş bir oldu. M S girme, pink, pink girme. Oo, beş iki yaptı. Bak ya, buna nasıl yetişemedim onu pek anlayamadım ama. Adam da benim gibi sonradan açılıyor. Tabii kötü oynadığım maçlarda sonradan açılıyor. altı üç yedi üç maç bitti. Bakın tamam. Şimdi beş kere değil mi? beş kere yendik ve beş, beş kere iki x aldık. iki x puan aldık. Yani biz doksan puan kazanmış olduk. O artı dokuzda nazarlık olsun. Artık puanımız arttı diyelim. Hemen şu sandığı da açalım beraber. Sandığımızı da açalım beraber. Güzel. Şimdi gelelim etkinliğe. Kaç puan kasmışız? yüz on yedi puan kasmışız. Demek ki biz altı kere aldık. Evet aynen. altı kere aldık demek ki. Güzel, süper. Ben çok beğendim. Ben oynuyorum biraz daha. yüz seksen puanı yaptığımda girerim. Beraber bütün topladığımız şeyleri açarız.
Evet arkadaşlar. Sonunda etkinliği tamamladım. yüz seksen puanı sahip olduk. Ki iki yüz küsür puan falan yaptım ben de. Gaza gelmişim. Şimdi sizinle beraber bu paketleri açalım. Efsanevi paket var bir tane. Hadi bakalım. Güzel şeyler istiyorum. beş x. Yapma be. Benim şeyi tamamlayacak bir hiçbir karakteri tamamlayacak bir şey çıkmadı. Ona yapma be dedim arkadaşlar. Nadir karakter paketi. Bunlar zaten sıkıntılı. Hiçbir işe yaramıyor genelde. Devam ediyorum. Yetenek paketi çıkmış bir tane. Düzgün bir yetenek verseydim bari ya. altı boyut vermiş elmas sakala. Güzel. Bir nadir paket. Bunun içinden ben bir tane efsanevi çıktı. Güzel. Bari bir efsanevi karakter tamamlayalım arkadaşlar. Bir nadir karakter paketi. Ekstra. <laughs> Bu niye ekstra çıktı onu anlamadım ama. Güzel. İki elmasımızı da almış olduk orada. Hadi bakalım. İki boyut gelmiş. Devam edelim. Kullanamıyoruz zaten onları. Kostüm paketi. Bak bu vezir forması güzel. Tamamlarsak onu. İnşallah. Şimdi yüz elmasımız oldu. Hemen markete giriyorum. Maskeli iskelet çıkma şansı olan <laughs> garantili olan şeyi alıyorum. Hemen alalım. Açalım direkt. Muhafız muhafız. Kanka fazla verme muhafızı ya. Ben şundan istiyorum. dört tane verdi ya. Ama dört tane verilir mi ya? altmış oldu. on beş kartımız kaldı. Şu muhafıza bir bakalım. Karaktere geldik. elli gücündeymiş. Muhafız da kötü değilmiş arkadaşlar. Ben muhafızı kötü sanıyordum. Muhafız da kötü değilmiş. Boyut kırk bir. Süper. Benim kullandığım karakter neydi? otuz beş.
Aa, süper ya. Bak bu çok işimize yaradı o zaman. Çok işimize yaradı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz zaten videoyu beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Videoyu beğenip kanalda abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Mutlu günler dilerim.